Ya elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Yani şöyle de yapıyor. Birçok kesim işte elhamdülillah falan. Allah ayetinde ne diyor peki? Ankebut 2 ve 3. Estağfirullah. Ehasiben nasu en yutreku en yegulu amennâ ve hum la yuftenun. Ehasiben nasu en yutreku. İman ettik yani elhamdülillah Müslümanım demekle serbest bırakılacağınızı mı zannettiniz diyor. İman ettik deme. Ve lekad fetennellezîne min qablihim. Ve lekad andolsun ki sizden önceki milletler, kavimler Hazreti Adem'den bu yana onları imtihan ettiğimiz gibi imtihan edeceğiz diyor. Ne için peki? فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا. Sadık olanları, sözünde duranları ayırmak için kimlerden? وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Yalancılardan. Yani şu elhamdülillah şunu diyorsun, ne kadar sadıksın. Allah Ankabut suresinde anlatmış. Bir başka surede Bakara 155, 155, 156, 157'de var herhalde. Ne diyor Allah ayette? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ مِنَ الْاَمْوَالِ yok وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوءِ. İlk ayet. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ وَلَنَبْلُدaki nablu kökü beladan gelen bela. Bela Arapça bir elbise düşünün. Zaman içerisinde elbisenin boyası gider gibi aşınır. İşte o aşınma ne kadar sürer? 4-5 sene elbisenin kalitesine göre. Yani senin kalitene göre diyor ben sizi imtihan edeceğim. Kimi kaliteliyse 30-40 sene yıpranmayacak, yıpratacağım diyor. Kimisi affedersin dandik kumaştan yapılmıştır. 1-2 aydan 1-2 ay imtihan edeceğim. Sonra ne diyor? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَكْسِمْ Ve eksilteceğim diyor. Minel emvali mallarınızdan vel enfusi Allah muhafaza canlarınızdan, sevdiklerinizden ve semerat, semerat ürünler, ticaret, meyve sebze, tarımla uğraşanlar. Adamın 40 dönümlük arsası var, cevizliği varmış, bilmem neyi var. Boş, Allah diyor bir börtü böcek sallarım diyor, hepsi gider. Bir afet veririm diyor, hepsi gider. Ve beşşiri sabirin. Sabredenleri müjdeleyle bitiriyor ayet. Yani sabır. Hani elhamdülillah dedik. Sonra Allah bir darlık verdi. Ondan sonra düşünüyor insan. Ya bu niye böyle oldu falan. Ya Allah ayette demiş işte ya bu dünya boş. Öbür tarafa hazırlanın. Lafın özü Allah herkese dayanamayacağı hiçbir imtihanla karşılaşmasın ve büyük sabırlar versin diyorum. Hayırlı günler.